Öğrencilerimizin özellikle kendini ifade edebileceği e, ve sevebileceği bölümlere yönelmelerini biz tercih ediyoruz. Çünkü bu bir ya da iki yıllık bir iş değildir. Yaklaşık olarak en az otuz yıllık yapacağı bir mesleği temsil edecek. Bu da e, özellikle, öncelikle sevdiği, kendi becerilerine uygun olması gereken bölümleri tercih etmelerini istiyoruz. Şimdi e, olayımız aslında çocuklarımız birçok bölümü para olarak görüyorlar. Şimdi e, evet, para önemlidir. Çünkü bu mesleği icra ettikten sonra bir de kazanç sağlamak lazım. Ancak e, sadece parayla yürüyen meslekler bir süre sonra bıkkınlık oluşturabiliyor. E, bu bıkkınlıkları ve isteksizlikleri azaltmak adına e, birçok hocamızın meslek yönlendirmelerine dikkate almalarını istiyoruz. Şimdi burada uzman öğretmenlerimizle biz işlem yapıyoruz. Ee, rehber öğretmenlerimiz, e, onun dışında ki bizde her öğretmen rehber öğretmenidir. Branşlara hakim olan hocalarımızın çocuklarımıza verdiği direktifler, yönlendirmeler sonucunda da burada genel bir test, tercih taslağı çıkarıyoruz. Bunu aileleriyle paylaşmalarını istiyoruz ve devamında da yine rehber hocalarımızın e, eşliğinde tercihlerini tamamlıyoruz. Şimdi ailelerimiz aslında e, ya genel sıkıntımızdır. Çocuğum garanti bir meslekte olsun istiyor. Yalnız e, benim ailelere söylemek istediğim şey öncelikle e, çocuklarını iyi tanımaları, çocuklarının yeteneklerini dikkate almaları ve onların mutlu olacağı bölümleri seçmeleri için teşvik etmeleri.
Ben Mahmut Aslan, Tek Formül Rehber Öğretmeniyim. Tercih sürecinde öğrencilerin dikkat etmesi gereken önemli şeyler, dört yıllık fakülteler yazıldığı zaman başarı sıralamalarına dikkat etmeleri gerekiyor. Kendi başarı sıralaması ile okumak istediği üniversitenin başarı sıralamasını karşılaştırması gerekiyor. iki yıllıklarda ise genel olarak e, puan türlerine bakmamız gerekiyor. T Y T ile alım yapan iki yıllık okullar var, yüksek okullar. Burada da puanlara dikkat etmesi gerekiyor. En büyük önemi e, sürekli değişiklikler oluyor. Gerek bölümlerin e, başarı sıralamalarında değişiklikler olması, gerekse puan türlerinde yapılan değişiklikler, kontenjanlardaki değişiklikler, yeni açılan e, bölümler. Bunları en yakından takip eden rehber öğretmenleri oluyor. Rehber öğretmenleri de tercih sürecine her sene katıldıkları için e, bunu yıllık takip etmek durumundalar. Öğrencilerin bu konuda destek almaları önemli oluyor. Tek Formül Kurs Merkezi olarak bu tercih sürecinde öğrencilerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. E, ücretsiz Y K S tercih danışmanlığı yapmaktayız. Hem kurumda hem Demokrasi Parkı'nda çadır açmışız. Bütün öğrencilerimizi bekliyoruz.